Vah gidene demişler. Ah Nazikeciğim ah.
Tamam, tamam.
Nasıl üzüldüm. İlk duydum inanamadım. Dedim şaka mı yapıyor münasebetsizin biri.
Ah canım.
Vallahi sor Nuran'a bak.
Doyamadım kocama.
Böyle şaka mı olur ya? Ne saçma.
Ablacığım sıkıldın sen de bu kadar kalabalıktan. Çık bir hava al istersen.
Yok Atiye abla. Böyle ortamı ben bir daha nerede bulacağım?
E sen bilirsin.
Ha?
Ay canım. Ay canım.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Başınız sağ olsun.
Sağ olun.
Başınız sağ olsun.
Sağ ol komşum, hoş geldin. Buyurun şöyle.
Şöyle oturabilirsiniz.
Geç canım.
Yemin ediyorum nazar değdi.
Vallahi.
Böyle zamanda iki aklı başında insan birlikte olmuş, mutlu olmuş, çekemeyenin olmaz mı? Oldu elbet.
Ah gözü olanın gözü çıksın, ne diyeyim Rukiye. Yazımız böyleymiş. Alın yazı. Ah Süleyman Beyciğim.
Dağ gibi adam.
Dağ, dağ, dağlar gibiydi.
Nurlar içinde yatsın. Seni de ne çok sevmiş Nazikeciğim.
Çok.
Yani. Öyle yeni tanışır gibi değil de böyle sanki yıllardır, yıllardır berabermişiz gibi geliyordu, biliyor musunuz?
Ruh eşiydiniz demek ki.
Vallahi öyle. Bak bilmeyen inanmaz. Eli bol, gönlü bol, hoş sohbet, beyefendi. Ya böyle dört dörtlük bir insan olamaz yani. Allah'ım cennetini alsın.
Amin.
Amin.